Bugün TikTok'taki zengin ve şımarık çocukların videolarına bakacağız. Para para para. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Ay maşallah ne kadar da çok para varmış ya. Abi her yer para. Bu adamın evinde her yer para. Bak kendine bir Ferrari de satın almış. Oo, SLR'lar falan. Yalnız bu adamın paralarının fake olduğuna dair bir sürü video var. Yani bilmiyorum, sizce bu paralar fake mi? 2022 Christmas. Oo, PlayStation, Nike'lar, MacBook, iPhone, kulaklık, tablet, mouse, bilgisayar falan. Bir de böyle yapıyor. Abi o kadar hediye almışsın, nasıl böyle yapabilirsin ya? Şımarık, hiçbir hediyeyi beğenmiyor. Şunlardan bir tanesini bana alsa birisi yılbaşı hediyesi için ben ona böyle böyle yaparım yani. Yeni okul çantası Louis Vuitton'dan. Evet, zenginim demeden zengin olduğunu göster çantası. Abi okula giden çocuğun bu çantayla ne işi var ya, onu anlamıyorum ya. Bu kadar pahalı bir itemle ne yapıyor olabilirsin? Dubai'de doğum günü pastası sipariş ettiğinde bu mu geliyor? Kocaman dolar mı geliyor? Abi ne kadar ayıp ya. <laughs> Doğum günü mü bu? Para şeyi mi, töreni mi, ne ya bu? Bu Dubai parayı nereden buluyor? Tamam petrolden buluyor da abi azıcık da yani bilmiyorum. Fazla var Dubai'de bu para. Ayrıca da ne kadar ayıp ya. Doğum gününde bu kadar para şeyi niye geliyor ki pastası?
Seni hiç alakadar etmez.
Eğer bu evde yaşamak istiyorsan hemen like tuşuna aban. Abi helikopter pisti bile var. Çok güzel bir manzarası var ya. Yeşillik, deniz birleşiyor. Oh, çok iyi. 14 Pro'nun başka rengini istemiştim diye niye telefonu yere attın ya? Abi altın rengini istiyorum diye önceki rengini yere attı. Onun yerine mesela hani zaten zenginsiniz ya, gitsen desen ki ya anne ya da baba ben diğer rengini istiyorum, onu da alırlar. Bilardo masası. Oo, yukarıdan bir görüntü yansıtıyorlar, ona göre böyle suyun üstünde oynuyorsun gibi. Zenginlerin bilardosu da bir garip oluyor ya. Dubai'de kız arkadaşınla yemeğe gidiyorsun. Abi bu nasıl bir ortam böyle ya? O su gerçek mi görüntü mü? Herhalde gerçek değil de. <laughs> Ya ama nasıl güzel bir ortam ya abi, ne kadar zenginlik bu. Vallahi çıldıracağım şimdi ya. Aşırı kıskanıyorum. <laughs> Kıskanmama challenge. Yılbaşı kuzenlerinle. Abi bu ne kadar hediye paketi ya. Ya gerçekten bu kadar hediyeyi ne yapacaksınız? Pradalar, her yer Prada ya. En sonki yılbaşında ne hediye aldığını acilen durdur videoyu, yorumlara yaz. Ben almadım. Bana yılbaşında kimse hediye vermedi. Zengin çocuk Rolex'ini koyuyor. Aa, masada oraya iddia olarak Rolex'ini mi koyuyor? Ne kadar rahat koydu gördünüz mü ya? Abi o çıkardı şey 100 bin 200 bin dolar falan yani, böyle aldı koydu. Kim bu? Rolls Royce gördüm. Aa, Ronaldo Reis ya, Goat geldi ya. Abi Reis Rolls Royce almış hediye olarak. Reis vallahi ne diyeyim yani.
Kıskandık ya. He vallahi da yani Rolls Royce ha. Hey Ronaldo, nasılsın, iyi misin? Benim de doğum günüm 22 Temmuz, haberin olsun. En kötü yılbaşı. Nasıl ya? Xbox var abi, işte forma var, telefon var, ayakkabı var, bilmem ne var. Kamera bile görüyorum orada ya. Nasıl en kötü yılbaşı olabilir? Bak güzel kardeşim, ben yılbaşında bir tane hediye bile almadım. Bir sakız bile almadım. O yüzden aldığınız hediyelere kötü deyip durmayın. Evet abla, özel jete ne kadar da güzel bindin yahu. Oh vallahi içim açıldı ya. Keşke benim de şöyle bir özel jetim olsa abi. Hem uçuyorum hem yemek yiyorum. Ve şöyle bir güzellik var. Ben nereye dersem oraya uçuyorum. Mesela özel jetin var. Bindin, dedin ki hey captain, beni Maldivlere götür. Sonra yolda vazgeçtin. Insta'dan mesela bir şey gördün. Dedin ki hey captain, vazgeçtim, Vegas'a çek. Ya hayalim bile çok güzel. Hediyeleri köpeği için almış Hermes'ten. Abi köpeğine bu kadar markalı şey almanın mantığı neydi ya? Ya köpek sence bu markaları anlıyor mu? Yani şuna 50 milyon milyar vermene ne gerek vardı ya? Bir sürü şey almış. Bunlar ne ben ayrıca anlamadım ki. Sadece ben bir frisbee gördüm. Bir tane de tasma gördüm. Gerisini hiç anlamadım. Santa look different in Monaco. Abi Monaco zaten dünyanın en zengin yeri ya. Monaco. Monaco'da oturuyorsan zaten zengin olmama gibi bir şansın yok. Lüks yerde oturuyorsun. Ne bu? Nasıl ya? Abi bu kendi yeriniz mi? Yani market mi var? Oturduğunuz yerde kendinize ait marketiniz mi var? Benim çocukken hayalimdi ya abi, bir markette bütün gece kalmak. Bütün çikolataları yemek benim hayalimdi. Hesap mı gelmiş? Hesap ne kadar gelmiş? 4000 küsür dolar mı? Oo, abinin saati yalnız şu an beni benden aldı. <laughs> Ya arkadaşlar ben ne yapacağım ya? Ben çok kıskanmaya başladım ama. Adamın kolundaki saat kim bilir kaç milyon milyar dolar ya. Ben de takmak istiyorum. Ben de o saatten mi olsun istiyorum. Enzo'nun Gucci tişörtünü açıyorsun. Aç bakayım. Enzo köpek herhalde. Köpeğe Gucci'den tişört mü aldın <laughs> ya abi? Ya evet, çok tatlı, çok sevimli oldu da yani onun o marka olmasına gerek var mıydı? Dolap ayakkabılık mı? Oo, oradan gizli geçit var. Oradan abi televizyon odasına falan giriyorsun ya. Ya çok kıskandım ama şu an. Bayağı iyiymiş yani. Sen gidince <laughs> işte bu. Sen gidince tesisat çıkıyor ya. Bu buz eritme makinesi mi? Herhalde bakırdan. Bunlar da pahalı oluyor ya. Buzu koyuyorsunuz. Ondan sonra üstüne bastırıyorsun. Böyle o işte alaşım olduğu için hızlıca buzu eritiyor. Zenginlerin buzu bile zengin duruyor bak. Şu buzun elitliğine bak ya. Bu nasıl elit bir buz ya. Bir de bizim dolaptakilere bak. Kare kare şu kadar şöyle. Eğer şu an kanala abone olursan eminim ki bir gün şöyle bir eve sahip olacaksın. Abi bu nasıl güzel bir manzara ya. Ay çıldıracağım şimdi. Ben de size bizim manzarayı göstermek isterim. Bizim manzara da kötü değildir ha.
Bakın efendim, tabii ki video parladığı için göremiyorsunuz. İşte bu da bizim manzaramız. Teşekkürler. Milyarderin çocuğuna kıyafetlerin ne kadar olduğunu soracakmış. Ne kadar? Hadi söyle bakalım. Ne o? Yüzük var. Tamam. Yüzük güzel. Saat. Pahalıya benziyor saat. 10.000 euro olmuş bile şu an. 13.000 euro bileklik. 3.000 euro mu o bileklik ya? Ha, 10.000 euroymuş. Ben şu an hesaplayamıyorum da. Totalde bir 34.500 euro falan var çocuğun üstünde. 54.500 mü? Abi çocuğun üstünde 58.500 mü? Ya benim totalde o kadar param yok bak. <laughs> Yani şu yaşta benim 5 liram bile yoktu ya. Abi bu yaşta böyle pahalı şeyler falan bilmiyorum. Bence aşırı da gerekli değil yani. Bunu açmak için böyle yapıyormuşsun. Bu nasıl bir araba ya? Abi bayağı şu an über bir şeyi göreceğim galiba. Direksiyon şöyle. Bu Batman'in arabası mı? Aynen, Batmobile değil mi ya bu? Bu nasıl bir zenginlik ya? Adamlar filmlerdeki arabayı almışlar. Oo, ortam çok güzel değil mi ya? Bu ne kadar müthiş bir manzara böyle. Orada da yüzen tahtanın üstünde pizza yiyorsun suyun içinde. Şu manzaraya bir bak ya. Hediye mi? Ne hediye? <laughs> Bu nasıl hediye ya? İnsan insana G-Class hediye eder mi ya? Abi ne kadar güzel bir hediye. Bana da lütfen. Ne, doğum gününüz mü? Ne? Doğum günü hediyesi mi bu? Millet birbirine neler hediye ediyor ya. Ben de sizden doğum günümde hediye istiyorum. Doğum günüm 22 Temmuz. Hediye istiyorum abi. Bundan sonra böyle ben de hediye istiyorum. Ne istiyorum biliyor musunuz? Aşağıdan beleş bir şekilde abone olsanız yeter. Benim öyle G-Class'larda falan gözüm yok abi. Bedava abone ol bana yeter ya. Havuzda takılırken favori oyunlarını izlemek ister misin? Tabii ki izlerim. Yani siz istemez misiniz ya? Şurada havuza giriyorum, karşıda da televizyon var. Çok isterim. Lütfen yani ister misin diye sordum. İsterim dedim. Onun karşılığında vermen lazım onu. İsterim abi, isterim. Rolls Royce'u niye boyuyorsunuz? Güzelim Rolls Royce böyle mi boyanır ya? Abi çok kötü oldu. Bak ne kadar güzel beyaz siyah çift renk araç. Üstüne yeşil yeşil boyalar dökmüş ya. Allah, ağlayacağım şimdi. Ben hayalimde onun parasını birleştiremiyorum. İnsanlar onu gidip kötü kötü renklere boyuyorlar. Dubai'de zengin insanların problemi neymiş biliyor musunuz? Bakın şimdi senin 1 milyon dolarlık araban var. Karşı komşunun 3 milyon dolarlık arabası oluyormuş. Yani zenginler de birbirinden zengin. Hakikaten orada zengin olmak da bir dert ya. Diyelim ki Ankara'da 50 milyonluk arabam olsa 50 milyonluk araba kaç kişi de var ki yani? 3-5 kişi de var, kendini zengin hissedersin. Ama Dubai'de 50 milyonluktan 500 tane var. 100 milyonluk arabası olan var. 200'lük var. Kendini zengin hissedemiyorsun. İşte insanların da derdi bu yani, evet. Ne güzel dertleriniz var. Sizce bu saatin değeri ne kadardır? Herkes tahminlerini yorumlara yazsın. Böyle garip görünüyorsa demek ki aşırı pahalıdır. Ben tahminimi söylüyorum, 20 milyon dolar. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yine zengin şımarık insanların videolarına baktık. Videonun bitimine doğru beni bir kıskançlık, bir üzüntü kapladı. Umarım siz videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer dediğim gibi eğlendiysen hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutma. Diğer kanallara da hepinizi bekliyoruz. Oyun kanalımın 300 bin olması için acilen desteğinize ihtiyacım var. Hemen şimdi şu videolarımı izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.